Merhabalar herkese. Ay gider. Yarı amatörün de altında bir kutu açılışı yapacağız şimdi. Yere oturduk. Tripod yok, hiçbir şey yok. Bizim hatun çekiyor. Bir şekilde açacağız. Bakalım. Şimdi bu airfryer zıkkımlarını <laughs> çok uzun süreden beri bekledik, bekledik, bekledik. Bu yaklaşık yedi sekiz ay önce üç bin üç bin yüz lira bandındaydı. Bunun daha üç, üç buçuk litrelik olanları. Çok popüler olanları. Ama yani mantıken belli. Rezistant var. Üstünde bir tane e, fan var. Fan e, hacmen dar bir yerde yüksek sıcaklıkta e, ısıyı dolaştırarak hızlı bir şekilde pişirmesini sağlıyor. Bunun mesela sekiz on litreliğini almış olsan e, bu bin yedi yüz watt olması lazım. bin beş yüz watt. Yani şimdi bunun iki katı hacimindeki yeri bin beş yüz wattlık bir rezistantla tabii ki bunun kadar hızlı bir sürede pişiremeyeceksiniz. Yani bu bir gerçek. Şimdi konudan konuya atlamış oldum ama bu zamanda çıktı. Çok popüler oldu. Herkes almaya başladı. Arz talep dengesi, fiyatlar yükseldi. Ülkemizde yüzde altmış, yüzde yüz hatta civarında enflasyon olmasına rağmen bu ürünün fiyatı üç bin liralardan iki bin beş yüz liralara kadar düştü. Yani bunun bir önceki jenerasyonun fiyatları. Demem o ki yani bu aslında <laughs> zamanda üç bin liraya satılırken bin beş yüz lira bile bir ürün değildi aslında ama Türkiye'ye bu şekilde soktular, Türkiye pazarına ve satıldı. Bu e, Airfry e, e, Xiaomi'nin Smart Airfryer Pro dört litre olanından. Hani bunun önünde cam kabı var ve yüz watt daha fazla, bu üç buçuk litrelik olanından yüz watt daha fazla. Arasında iki yüz üç yüz lira fark var. Bu iki bin sekiz yüz ya da iki bin yedi yüz lira o civarlarda aldığınız. İşte kutuyu görmüş oluyorsunuz. Ben genel, genel düşüncelerimi, niye bu zamana kadar bekleyip almadığımı ifade ettim. Aslında gene almayacaktım ama gene küçük e, ufak tefek şeyleri pişirmek, yine bir dört litrenin içerisinde bir bütün tavuğu koymayı deneyeceğim. Çift hazneli böyle hutlar falan vardı ama watt değerlerine bakıyorum dediğim gibi. Watt değerleri düşük. Yani bunda mesela pratik olsun, hızlı olsun diye alıyorsun. Öbüründe de bakınca haznesi büyük olsun diye almak istiyorsun ama wattı düşük. E o zaman ben normal fırında pişiririm. Normal fırında aynı şey. Zaten yukarıdan böyle ızgara modu var, grill modu var. Bazı Anka fırınlarda grill mod. Tepede bir tane fan var ve orada rezistant var. E, o da aynı şeyi yapmış oluyor. Yani grill, ızgara, ızgara fonksiyonu da gene aynı şeyi yapmış oluyor. Biraz alan farklı. Burada çeşitli resimler var. Bazı Çince yazılar var. Kutunun etrafında App Smart demiş. Bu da muhtemelen şeyle alakalıydı. Doğrudur. Ee, ne bileyim, Wi-Fi, Wi-Fi ile bağlanıyor vesaire. Ne demişler? Türkçesi hangisi? dört litre geniş demiş. Buraları yapıştırmışlar. iki yüz derecesi, kırk derece ile iki yüz derece arasında e, sıcaklık demiş. İşte App Smart Control demiş. Zaten Xiaomi'nin e, bir uygulaması var mıydı bizde Hatun? Xiaomi'nin uygulaması yoktu değil mi?
Robotu onu almadığımız için. Neyse, bir tane uygulama indiririz. Sıkıntı değil. Daha önceden e, Wi-Fi çoklayıcı var, uzatıcı vardı ama yok. Pro, pro, product, e, production time date. Production date olarak da sıfır iki iki bin yirmi üç, yani Çin'de üretilmiş ama daha Şubat iki bin yirmi üçte üretilmiş gelmiş.
Anne ben kakamı yapmaya çalışıyorum.
Color White beyaz modeli şimdi açabiliriz. Genel olarak kendi fikirlerimi belirttim.
Anne ben size buradan bakıyorum.
Tamam kızım, oradan bak, olur mu? Genel olarak fikirlerimi belirttikten sonra kutunun kendi orijinal haliyle gelmiş. Etrafında aslında bu yine de bir miktar pahalı ürün yani nihayetinde. Dışında bir köpük streç filmle falan sarılabilirdi diyebilirim kargo açısından. Zayıf. Pazarama üzerinden, e, pazar üze-, Pazarama e, sitesi üzerinden bir satıcıdan aldım ama satıcının adını tam anımsayamayacağım şimdi. Bir dolu muydu? Bir dolu, bir dolu ticaret miydi? Neydi? Hani Pazarama'nın arkasında olduğu için aldım. Yoksa normalde dışarıdan almazdım yani. Hani Pazarama'da maksimumuz zaten. İlk defa da Pazarama'dan alışveriş yapmış oldum bu arada. Bir de yetmiş beş lira mı ne, buna bir de indirim verecek herhalde. iki yedi yüz elli mi öyle bir şey yapmış olacak. Bu ürün yetmiş beş max puan da vermiyor. Biraz geri gider misin kızım? Ha, gidelim ay. Bunu bu şekilde ne karşılıyor biz de bakalım hep beraber. Bu dört, üçün çok, e, çekimi vardır ama üç buçuk litre olanın belki bu dördün biraz daha azdır. O yüzden detaylıca varanti, garanti, garanti, Türkçe garanti dokuzuncu sayfadaymış. E, iki yıl K V K'nın evrakı vardı az önce dışarıda. Bir Xiaomi tüketicisi olarak belirli koşullardan falan filan bir sürü bir şeyler yazmış. Bunları geçiyorum. Burada yine bir kitapçığı var. E, kitapçığında manuel Xiaomi akıllı hava fritözü kullanım kılavuzu demiş. Burada kullanım, kullanım kılavuzu ile alakalı bilgiler var. Bunu, bunların detayına girmeyeceğim ama Türkçe kullanım kılavuzu da var.
Ama
Burada artık yavaş yavaş ürüne geçebiliyoruz. Mesela şuradaki bir tutamaklı olan yerin köpüğü kırılmış ama çok önemli değil. Bakalım. Bu tarz içerikler, o nasıl elektriklenme yaptı. Tüyler nasıl elektrikleniyor hatun baksana. <laughs> Çekiyor. Bu tarz ürünleri hem kendi fikirlerimi beyan ediyorum hem de kutu açılımındayken nelerle karşılaşacaksınız onu görmüş oluyorsunuz. Hem de işte biraz izlenirse vesaire oradan bizim de bir nemalanma noktamız olabiliyor. Şöyle koymuşlar. Hani dışından bu poşette sanki çok şey değil gibi ama yapışkanı sanki bilmiyorum, enteresan. Ama üst tarafındaki açtığımız bantlar sıfır orijinal bantlarına benzemekte. Herhalde böyle geliyor. Ben de bilmiyorum çok. Şurayı da şöyle açayım. Yapıştırmışlar herhalde birbirlerine. Hep evet, ızgaramız çıktı. Izgaramızı buraya koyalım. Ürünün kendisini alacağız.
Şu an itibariyle almaya çalışıyorum. Hopparak.
Ve aldı.
Ve aldık.
Bir
İçinde neler var? Koruma koruma köpükleri var. Alt kısımları var. Şöyle şunu şuraya koyalım. Öyle bizi karşı öyle çok resimlerde falan görüldüğü kadar küçük bir ürün değilmiş.
koruma kremi.
Onu anlamış oldum. Yani biraz daha minyon tarzda bir şey bekliyordum ama değilmiş.
Robot gibi.
O yüz kapak gibi şey aslında açılıyor mu ki burası ya? Açılmıyor herhalde.
Hı hı.
Tahliye yeri herhalde burada. Belli bir kısmı tahliye mi? Ne yapıyorsa. Şurada he, tahliye yeri aslında burada. Sıcak hava yeri buradan tahliye ediyor sanırım. Arka tarafında normal bizim Türkiye uyumlu, vay <laughs> ucuna şey bile yapmış adamlar. Helal olsun sana Xiaomi'ye. Şunun ucuna koruma plastiği bile yapmışlar. Yani tüketiciyi memnun etmeyi biliyorlar aslında ya gerçekten. Adamlar o yüzden zaten bu kadar ilerlediler. Çinli ama adamlar biliyor bu işi, yapıyor yani. Şöyle açalım. Şöyle göstereceğim size. Yaklaştırır mısın abi? Şuraya şöyle plastik koruma kapağı yapmışlar. Yani şunu bile siz açıyorsunuz yani. Hani fişe ilk defa ben takıyorum. İzlenimiyle şu parçayı üretmiş adam. on kuruşluk malzeme değil ama üretmiş, tasarlamış, üretmiş. Yapmış, helal olsun. <laughs> Buraya da plastik, plastik bir şeyle koymuşlar.
Baba elektrik çarpmaz öyle.
Bant yapmışlar. Bu da güzel. Evet, tüketicileri böyle böyle cezbediyorlar. Neyse. Çok ıvır zıvır şeylerle çok ilgilendik. Buradan burası yekpare zaten. Bu yaklaşık yetmiş seksen santim kadar uzunlukta kablosu mevcut.
Bant mı? Baba bir tane daha bant var.
Çevirelim. Artık çevirelim. Yanlarda iki tane şu ön tarafı zıngır zıngır kargoda oynamasın diye iki tane bant yapıştırmışlar. Bunlardan birini açtım. Kargoyla sağa sola gitmeyeceği için artık oynayabilir. Bakın yani tamamen sıfıra sıfır hiç kımıldamıyordu az önce. Öyle şıkır şıkır yapıp çizik olmasına müsaade etmeyecek şekilde güzelce bantlamışlar. Güzel düşünmüşler. Bu bantla çözdük. İlerlettik şöyle biraz daha. Bismillahirrahmanirrahim açıyorum. Açtım. Ürünüm buna bir tavuk sığar değil mi hatun, bütün tavuk?
Hmm.
Sığar ya. Buraya aynen. Alttaki kabı da şöyle e, çıkıyor. Burası pişirme haznesinin olduğu kısım. Anladığım kadarıyla hani şuradan hava aşağı doğru kayıyor gidiyor. E, iki kat bir şey pişireceğiniz zaman da da şuraları şöyle oturtalım. Bu tabanını oturtalım. İki kat bir şey pişireceğiniz zaman birinci kata buraya seriyorsunuz. İkinci kata da bunu koyuyorsunuz. Ne olmuş oluyor? Hava yukarıdan gelince önce hem üsttekilere hem de alttakilere, altta da bir boşluk olduğu için döne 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 hepsini pişirmiş oluyor.
Ay.
Çok böyle şey mi? Hani ne bileyim yani anlatıldığı kadar mı?
Bilmiyorum ki. Kullandıkça göreceğiz ama işte önünde şöyle bir cam kısmı var. Burası da cam mı, mika mı? Onu söylemek istiyorum size. Bu cam. İç tarafından cam var. Dışındaki camla farklı olmakla beraber yekpare üretilmiş gibi. Yani sanki cam iki kademeli. İç cam dış cam gibi ama iç cam tamamen kapalı gibi. Çalıştığı zaman da ışığı, ışığı da var muhtemelen içinde. Oraya da bir bakalım. Bismillah. Nerede ışığı olabilir? Bunu çünkü içerideki şey pişerken ışığı varmış gibi gösteriyordu. Ya şurada bir tane <laughs> fırın lambası var. Hatun şuraya yaklaşabiliyor musun bilmiyorum. Şurada bir tane fırın lambası var. Şurada. Biraz daha yaklaşır mısın? Şurada mı? Görünüyor mu bilmiyorum. O fırın lambasıyla evet şu, şu bölgede şurada bir fırın lambası var. Ee, ve üzerinde teli var. Koruma teli var. Hani bu yağ sıçradığı zaman rezistantla yapışıyor, temizlemesi zor falan oluyor denilen muhabbet gene aynı şekilde bunda da yapmışlar. Ee, fanı falan da yukarıda bulunuyor. Şöyle anlatmak gerekirse içi falan düzgün görünüyor. Yine bir plastik kokusu var. Muhtemelen bir iki kere kullanıp kullanması gerekecek herhalde. Burada mesela voltaj değeri, e, voltaj derken watt değeri yazılmış. bin altı yüz watt. Ben yüz watt fazladan söylemişim sanırım. bin altı yüz altmış, bin yedi yüz watt değilmiş. Onu söyleyeyim. E, hani asıl benim demek istediğim şey şu. iki hazneli, üç hazneli, yok efendim beş, on litre, on beş litre, yirmi litre. Yani içine koyduğu rezistant bin altı yüz watt. bin altı yüz wattlık bir rezistantın yayacağı ısının zamana göre oranı bellidir yani. üç aşağı beş yukarı. dört litrelik bir e, haznede bin altı yüz wattlık bir enerjiyle bir şeyi ısıtmak mı daha kolay olur ve pratik olur, daha kısa sürede olur? Yoksa bunun iki katı genişliğindeki yine bin altı yüz wattlık bir şeyle pişirmek mi daha basit olur? Hani bunu zaten düz mantık söylüyorum. Bunları da zaten eve alış, eve koyuş amacımız ne? Bizim daha pratik olması, daha kısa sürede pişirmesi. Yani o büyüklerin çok kısa sürede pişireceğini düşünmüyorum. Philips'in falan çok büyük. Hani diyorlar ya işte on beş dakika cihazın üstünde yazıyor ama on beş dakika durduktan sonra, kızım dur bir saniye. on beş dakika durduktan sonra bir on beş dakika daha beklettiğimde pişti diyorlar mesela. Niye? Çünkü haznesi büyük. Pişiremiyor. Muhtemelen bunlar daha iyi pişirecekler ve de deneyimleyeceğiz. Şurada açma kapama buton kısmı var. Ee, bunu ilk çalıştırmasını yapayım diyeceğim ama yakınlarda priz bir saniye getirdim. Priz. Hatun bekliyorsun değil mi sen? Bekle bakalım.
Robot. Kitap. Okuma kitabı getirdi bize.
Ay. Ay çok soğuk.
Şöyle bir... Tamam kızım, kapatacağım. Şuradan ilk şeyi takalım. Bakalım ne yapacak, nasıl karşılayacak bizi. Herhangi bir seremonisi var mı acaba? Bir cik, cik diye bir ses oldu. Diyelim, sonra kapattık. Herhalde şuraya basacağız. Şunu açma kapama yeri var. M diye başladı yazmaya. Language.
Geldi.
Vay, language. Türkçe var mı kardeş? Aşağı döndürüyor muyuz? Yok. Çeviriyor muyuz? Ha, çevirmeli. Şurası dönüyor bu arada, bilginiz olsun. Netherlands. Netherlands neresiydi hatun? <laughs> Hollanda mıydı Netherlands? Neyse, bu başka bir şey. Buna bir daha giremeyiz. Language, Italiano, Espanyol, Türkçe. Bulduk. Acaba tıklıyor muyuz? Aa, tıklıyorum. Yani burası da sağa sola çeviriyorum. Üstüne de tıklayınca tıklıyor. Yani tıklıyor içeri doğru.
Bir şey yapmadı.
Wi-Fi etkinleştirilsin mi? Etkinleştirsin diyorum. Telefonla bağlanmak için. Manuel, ee, manuel, manuel. Manuel, manuel, manuel. Neyse bakarız yani. Sıcaklık yüz seksen derece. Buradan da böyle döndürerekten sıcaklık derecesini ayarlayayım. Ama tok bir dönüşü var. altmış derece, kırk dereceye kadar düşüyor. Dediği gibi yüz yirmi dereceye kadar da, iki yüz derece kadar da çıkıyor. Okey. on beş dakika mesela diyelim. Veya yirmi dakika. Çok pratik de basit de bir şeymiş hatun ha. Bastım diyelim. Ah, çalıştı. Işığı da yandı. Şu andan itibaren hemen kısa bir sürede o içindeki sıcaklığı hissetmemiz lazım. Yani bu hemen rezistant bin altı yüz wattlık bir enerjiyle hemen vererekten ısıtması lazım. Çıkardım diyelim. Bakalım. Isıtmışım biraz. Oo, yo. Hafif bir ısı var ama daha tam ısınmamış. Abartmaya gerek yok. Daha rezistant kendini ısıtamadı çünkü. Hani böyle bir ürün. Ben açıkçası güzel ve faydalı olacağını düşünüyorum.
Ay.
Ve artık kesiyorum. Çok uzattım. Bizim hatun kes kes işareti yapıyor arkadan. Beğenip abone olursanız da çok mutlu olurum. Dur hatun, sakın durdurma bak. Biraz daha konuşacağım ben. <laughs> Lütfen, lütfen beğenip abone olun. Güle güle, bay bay. Allah'a emanet olun. Duruyorum şuradan kapatacağız.